Küçükali ikinci etap kentsel dönüşüm çalışmasındayız. Burada yirmi üç bloktan oluşan büyük bir e, kentsel dönüşüm alanı söz konusu. yüz bin metrekarelik bir alanda daha henüz bir sene olmayan ama gördüğünüz gibi binaların çoğu bitme aşamasına gelen ve şehre en yakın kentsel dönüşüm projesi burası. Buradan yürüme mesafesinde şehir meydanına on beş dakikada gidebiliyorsunuz. Dolayısıyla e, son derece önemli, e, güzel bir e, ulaşım açısından imkan tanıyor. Aynı zamanda sosyal donatılar açısından son derece önemli. Sağ olsun tüm müteahhit arkadaşlarla bugün beraber bir araya geldik. Bir öğle yemeği yedik işçilerimizle birlikte. Kendilerine teşekkür ettik. Binaların çoğu tamamlanma aşamasında. Ev alacaklara ben burayı tavsiye ederim. Gerçekten şehre çok yakın. Her seçeneğin olduğu iki artı bir, üç artı bir, dört artı bir ve büyüklü küçüklü bunların da değiştiği, fiyatlarının da uygun olduğu bir nokta. Dolayısıyla e, bura şehir merkezine son derece yakın, Kartal'a yakın, e, Düvenönü'ne çok yakın. İnşallah buraya daire alacak kardeşlerimizi davet ediyoruz. Tüm müteahhit arkadaşlara özverili çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Şimdi daireleri e, gezdik. Hakikaten sıvasından, boyasından, inşaat kalitesine e, son derece uygun. Buranın bir diğer avantajı da e, kat yüksekliklerini burada sınırladık. Dolayısıyla dokuz kata düşürebildik belediyemizin e, büyük e, fedakarlığı neticesinde. Tabii burada e, bu sayede de yeni bir e, ilki başlatmış oluyoruz. İnşallah sosyal donatılarıyla birlikte Kayseri'nin yeni yaşam alanı olacak bu projeye hepinizi bekliyoruz. Bu sefer farklı yapak. Üstünü e, sosyal tesis, sağlık ocağı ne gerekiyorsa yani. Altı pazar. Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. İnşallah sağlık, sıhhat versin. Bu ülkenin nice güzel yıllara ulaşmasını nasip etsin. Muazzam bir e, dönüşüm söz konusu. Dolayısıyla başta kendi mesai arkadaşlarımıza, başkan yardımcım, müdürüm, e, diğer emeğe geçen tüm arkadaşlara, sonrasında müteahhitlerimize ve sizlere teşekkür ediyoruz.